Kendi başıma dürüstçe bu yola çıkmak istedim. Şimdi ilk videomu da iki bin on yediden beri kullandığım Volkswagen Golf yedi buçuk aracımla sizlere hem tanıtmak hem de uzun dönem testini yapmış olduğum aracı sizlere artılarını eksilerini paylaşmak istiyorum. Lansman rengiyle satın aldım. Daha önce bir altı dizel, e, otomatik bir aracım vardı. Gene Golf yedi. Şimdi ben Golf çok seviyorum. Ben, e, alışkanlık biliyorsunuz çok zor değişilen bir şey. Ben de bunu neden seviyorum onu size başta anlatmak istiyorum. Öncelikle Mercedes'e kadar ki Mercedes konforunu sunuyor. Şimdi aracın biraz etrafında dolanarak sizlere bahsetmek istiyorum. Bu aracın temel artısı konforu. Şimdi İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da şehir merkezine yakın bir yerde oturuyorum. Fakat yollar her ne kadar düzelse de, e, kalabalık nüfus ve hava durumlarının bu kadar, e, yağmurlu olması biraz tabii yol şartlarını etkiliyor. Şimdi konfor çok önemlidir benim için. Yani ben tasarımdan daha ziyade konfora önem veriyorum. Şimdi bu aracın konfor ve süreç dinamikleri arasında, e, orta kıvamda bir araç olduğunu söyleyebilirim. Yani size, e, virajdan viraja atıp yani sülük gibi viraja oturduğunu söyleyemem. Çünkü benim kullandığım bu bir sıfır yüz on beygirlik araç arkada yarı bağımlı denilen torsiyon çubuğuyla geliyor. Torsiyon çubuğunu yola bağlanırken böyle keskin virajlarda eğer bir yol bozukluğu olursa arkayı tık diye sallıyor. Yani şöyle bir sekme yaşadığında bir, bir buçuk iki saniyelik yola adaptasyonda bir sorun yaşayabiliyorsunuz. O da çok kısa. Yani o da yüksek süratlerde oluyor. Ben bu aracı Comfortline aldım. Gördüğünüz gibi Comfortline jantları var. Comfortline jantlarını ben siyaha kaplattım. Daha sportif görünsün, daha yarış arabası misali. Ee, arkada dinamik stoplar yer alıyor. Yani kayarled. Zaten, e, Volkswagen öncüsüdür bu işin. E, gördüğünüz gibi kayar ledler söz konusu. Şimdi bunu yaptım. Daha şık bir görüntü olsun. Veya yani sinyal veren bir insan olduğum için bunu da, e, herkese yani tavsiye ediyorum. Çünkü çok sıkıntı çekiyoruz. Özellikle minibüsçüleri durdurup şunu demek istiyorum. Sinyal verirsen yani yakıt tüketimin artmaz.
Biraz detaylara inmek istiyorum. Mesela kullandığım, yani bu son dönemde aldığım Golf yedi buçuk e, J L E D far diye geçiyor. Taiwan üretimi. Yani kesinlikle muayeneden geçiyor ve inanılmaz bir aydınlatması var. İç mekana geçtiğimizde bizleri neler karşılıyor ona bakalım. Şimdi Golf yedinin ve yedi buçuğun mekan, iç mekanda sizi gerçekten büyük bir konfor karşılıyor. Şimdi oturduğunuz anda yumuşak koltuklar ve gördüğünüz gibi kaplamaları oldukça, yani iki bin on yediden beri olmasına rağmen hala aynı kalitesini korumakta. Şimdi gördüğünüz gibi piyano black kaplama. Şimdi piyano black kaplamanın çok şık durduğunu söyleyebilirim. Lakin, lakin şimdi bu piyano black çok çabuk çizilen bir şey. Yani onun için ben burada gösteriyorum hemen. Böyle bir bez taşıyorum. Bu bezi böyle alıyorsunuz. Buradan böyle silerek o çizilmeleri önleyebiliyorsunuz. Ben ne yaparsam yapayım bu vites tarafında manuel araç kullanıyorum. Çünkü yani ben otomobil tutkunu olduğum için arabayı hissetmem lazım. Gördüğünüz gibi şuralarda bir çizilme söz konusu. Şimdi Golf'ün kroniklerinden bahsetmek istiyorum. Bir, direksiyonda parlama oluyor. Bu parlama e, zamanla yani elinize alışıyor dokuya, fakat yani hoş da durmuyor. Ben de şu an daha başlamadı. Golf'ün güzel yanlarından biri, daha doğrusu Volkswagen grubunun güzel yanlarından biri bu kapının tok kapanması, görüyorsunuz. Bu. İkincisi süet kaplamalar. Buraya ne koyarsanız koyun ki oldukça geniş bir yer. Bu aracı yani titreşimlerde, sallamalarda ses çıkarmıyor. Ben sonradan dediğim gibi e, bu aracımda yoktu otomatik far ve yağmur sensörü ekledim. Yağmur sensörü kısmı burada, sensör kısmı var. Şu telefon tutacağı ben e, çok araştırdım. Spigen'in bu modelini buldum. Daha sonra zaten paylaşacağım aracda neler kullanmanız gerektiğini. Fakat bunu kullanırsanız şurada bir kırılmalar olabiliyor. Yani bu çok hassas. Bunun tamiri de çok basit. Arka tarafa geçtiğimizde arka tarafta bu aracın handikaplarından biri. Şimdi cam tavanın olması birazcık daraltıyor. Tabii ki buradaki mekanizma orada olduğu için. Fakat daraltmasa da yani biraz e, klostrofobik hissedebilirsiniz uzun yolculuklarda. Ortada bir insan oturmazsa, çünkü şaft tüneli gördüğünüz gibi var. O iki kişi rahat seyahat edersiniz. Yani diğer sınıfındaki otomobillere kıyasla çok da farklı değil. Şimdi aracımın iç mekanındayız. Sunroof'u da kapattığınızda adeta bir kütüphane edasıyla sessizlik sizi bekliyor. Aracım kırk beş bin kilometrede.
Hayalet gösterge tercih etmedim. Ya ben analogcuyum bu konularda biraz, yani daha farklı düşünüyorum. Ee, onun dışında burada Android Auto ve CarPlay desteklemeyen kendi e, Comfortline aracıda gelen e, bir ekran söz konusu. Bunun e, değişik menüleri var tabii ki. Şimdi size yakıt tüketiminden de bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış beş kilometrede ortalama hızım kırk yedi ve altı nokta sekiz litrelik bir yakıt tüketim söz konusu. üç yüz elli yedi kilometrelik mesafenin ortalama hızı elli iki ve altı nokta dört gene bence çok iyi bir değer. Zaten size buradan Think Blue dediğini burada gösterebiliyoruz. Mesela dikkatli sürün, tasarruf edin, vitesi, ya bunlar konusunda buradaki listede size yoldayken tavsiyeler veriyor. Onun dışında benim bu araçta sevdiğim bir başka özellik ses sistemi.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Standardı muhteşem. Yani ben bu konuda Volkswagen'i takdir ediyorum. Standart ses sistemlerinde bile gerçekten çok başarılılar. Bu menülere bir göz atalım. Burada yağ sıcaklığı, uyarlama, uyarma hızı, hızınız dijital olarak gösteriyor. Ortalama hız, sürüş mesafesi, sürüş süresi, konfor tüketicileri. Mesela klimayı açtığınızda burada direkt konforunuzu tükettiğini gösteriyor. Onun dışında ek yakıt miktarı. Bu aracın ben gizli özelliklerini açtım. Ee, bu gizli özelliklerde gelen bir özellik. Ek yakıt miktarı dediği şu anda otuz litre daha alırsa otomobil şuraya yani full depo olur. Şimdi bunun esprisi şu. Gittiniz yakıtı doldurdunuz. Burada ibre gözüktü. Fakat burada eğer beş litre yazarsa veya orada çizgi çizgi gözükmezse anlayın ki ya hava bastılar ya e, yani su bastılar. Yani bir kulak işlediler. Bunu buradan görebiliyorsunuz. Şu ana kadar Allah'a şükür olmadı. Başka diğer menülerde ses, telefon, araç durumu. Yani toplam üç menüsü var. Benim için gayet yeterli. Yani ben yani bu aracı değiştirmem için bir sebep değil. Çünkü golf, yani golfü golfle değiştirmem gerekiyor. Çünkü bunun boşluğunu ancak golf dolduruyor.
Ben Golf sekizi beğenmedim. Yani şu iç mekan, şu kaliteli iç mekan bence onda yok. Yani burada her şey nizami bir şekilde yapılmış. Burada yani çocuk gibi yani Çin malı ekran koymuşlar. Bunun yerleşimi hiçbir çıkıklık yok. Bence çok iyi, çok başarılı. Aynı şekilde kadranların. Yani bu aracı Golf yediyi gidebildiği sürece kullanacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın.